Merhabalar, bugün sizlere çocuklarda diş macunu kullanımı ile alakalı bilgi vermek istiyorum. Bebeklerde ve çocuklarda diş macunu kullanımının en önemli amacı diş çürüklerinin önlenmesi ve kontrol altına alınmasıdır. Çocuk diş macunlarının içeriğindeki florür oranları ve aşındırıcılar gibi diğer bileşenler süt dişlerinin yapısına uygun olarak hazırlanmıştır. Özellikle ilk dişlerin sürmesinden itibaren çocuğunuzun yaşına uygun dozda florür içeren bir macunla dişlerinin fırçalanması diş çürüklerini önlemede en etkili yöntemlerden biri kabul edilmektedir. Aynı zamanda kullanılan macun miktarı da çok önemlidir. Ebeveyn kontrolünde olmak şartıyla iki yaşına kadar olan çocuklarda sürüntü şeklinde, iki altı yaş arası çocuklarda bezelye tanesi büyüklüğünde, altı yaş ve üzeri çocuklarda ise fırça boyu kadar macun kullanılması önerilmektedir.